Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar, merhabalar. Halka arz devam ediyor. Birinci gündeyiz. Heyecanlıyız. Ya ben niyeyse bu halka arzda aşırı bir böyle heyecan, enerji patlaması, böyle bir garip hissediyorum bu halka arzda. Nedenini bilmiyorum. Şirketten kaynaklı mı yoksa yeni bir halka arz gelmesinden kaynaklı mı? Bu arada mesajlar da geliyor sürekli Instagram'dan. Halka arzlarla alakalı talep numaralarını gönderin demiştik. Onunla alakalı mesajlar geliyor. Siz de göndermek isterseniz, bize destek olmak isterseniz Instagram'dan mesajları bekliyorum arkadaşlar. Borsayorum alt tire diye geçiyor hesabımızın ismi. Şöyle göstereyim, farklı hesaplara gitmeyin. Bakın burada borsayorum yazar. Buradan bize gönderirseniz seviniriz. Şimdi sevgili arkadaşlar, biz her zaman talep numaralarını alıyoruz. Her zaman olduğu gibi Dof Robotik'te de almıştık biliyorsunuz ki. Hatta onu da göstereceğim şimdi size. Dof Robotik'teki talep numaralarını da göstereceğim. Daha önceki talep numaralarında ne kadar bir başvuru gelmişti ona da bakacağız. Bu saate kadar olan talep numaralarına da bakacağız. Saat 1 şu anda, 1'i 10 geçiyor. Şimdi ben size bugün almış olduğumuz talep numaralarını göstereyim arkadaşlar. EcoGreen bakın şurada 1, 2, 3 diye sıraladım buraya zaten. Birinci günden başlayalım. Ya alabildiklerimiz bunlar, şu an için bunlar. Devamı gelecek ama Ziraat Bankası değiştirmiş talep numaralarını. Ziraat Bankası kapatmış, görüntülenmiyor. Ama gene de ben çözdüm. Onu da göstereceğim. Şimdi Halk Yatırım'dan başlayalım. Halk Yatırım'daki talep numarası 2112, 2112 kişi başvuru gerçekleştirmiş. Bu görmüş olduğunuz İş Bankası. İş Bankası'ndaki talep numarası da 8084 arkadaşlar. İş Bankası'ndaki talep numarası. Bu gördüğünüz Oyak Yatırım 2725. Bu gördüğünüz Vakıf. Vakıf'ta 500 binden başlıyor. 17.075 olmuş. Evet, yani 17.075 olmuş arkadaşlar. Birazcık sanki fazla gidiyor gibi. Yani bu rakamlar birazcık ilk güne göre, Dof Robotik'e göre fazla gibi gözüküyor şu an. En sonunda karşılaştıracağım. Bu gördüğünüz Yapı Kredi. Bu da 3777 arkadaşlar. Ve son olarak önce yatırım finansman 20 kişi. Ziraat Bankası. Ziraat Bankası'ndaki talep numarası kaçmış? Şurada yazıyor. 9281. En son alınan talep numarası 9281. Hadi 10.000 diyelim. Şimdi bunları topladığımda, ben biraz önce topladım. 26.000 yapıyor. Hadi 30.000 diyelim. Ben bu videoyu çekene kadar 30.000 olmuştur.
Pardon, yanlış hesaplamışım. 43.793 yapıyor. 45.000 diyelim arkadaşlar. Ben burada talepleri şu anda 45.000 olarak hesapladım. Peki bizim Dof Robotik'te ne kadardı talepler? Ona bir bakalım. İlk gün, yani ilk günkü son sayılar bir de bu. Yani akşam 6 itibariyle çektiğimiz videodaki sayılar ilk gün 66 binmiş. Şu anda 45.000 başvuru var. Yani gerçekten yüksek. Mesela Vakıfbank an itibariyle 17-18 binlerde. Ziraat zaten 18 binlerde. Şu an Garanti'den alamadık mesela. Garanti Bankası'nda hemen bir dakika. Garanti Bankası'ndan almaya çalıştık ama bulamadık. Garanti Bankası da arkadaşlar, yani o da tahmini gene bu rakamlardadır. Yani burası gene bir 60 bini bulmuştur bence. Garantiyi falan da koyarsak içerisine 60 binleri bulmuştur. Tabi burada ne yok? Ak Bankası yok. Ak yok, ING yok. Bunlar yok. Bunun da etkisi olacaktır. Yani şu an birazcık olay, yani rakamlar birazcık fazla gidiyor. Bakalım ne olacak? Gün sonundaki verileri alacağız. Hepsinden almaya çalışacağız. Gün sonu daha net bilgiler paylaşıyor olacağız. Şu anlık rakamlar bunlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ha bir de bir arkadaşımız sağ olsun Gedik attıydı. Gedik'i de göstereyim. Gedik biliyorsunuz ki aracı kurum. Ya aracı kurum diyorum. Konsorsiyum lideri Gedik Yatırım. Orada da talep numarası 1071. Yani bu Gedik'teki talep numarası niye 1071 bilmiyorum. Hani Gedik çok fazla kullanan var mı? Diğerlerine göre az kullanan var. Ha belki de şeydir. Yüksek başvurulu yatırımcılardır. Öyle bir şey de olabilir. Gedik'te az olmasındaki sebep hem az kullanmaları hem de yüksek başvurular da buradan gelecek olabilir. Çünkü konsorsiyum lideri bilemeyeceğiz. Akşam saatlerinde tekrardan net sayıları atacağım. Şu anlık siz saat 1.30'a göre derseniz ki burası 60-70 bin ortalama bir sayıda arkadaşlar. Yani Dof Robotik'in birinci günündeki sayılardan daha fazla olacağı kesin. Sayıları vermeye devam edeceğiz. Sizler bizi beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Instagram'dan akşam saat 4-5 artık nerede atarsanız hangi kurum varsa yollayın gelsin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın.